Herkese merhabalar. Pygame serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda e, kesişim algılamayı öğreneceğiz. Yani tasarladığımız oyuncu nesnelerine, daha sonra bunlara sprite'lar için de benzer şeyler ekleyeceğiz. Sprite'lara, yani kuklalara benzer şeyler ekleyeceğiz. Ama bugün sadece basitçe rectangle objesinin kesişimini algılamayı sağlayacak bir e, tutorial yapacağız. Bunun için hemen bir e, create project komutu veriyorum. Ardından buraya da kesişim, kesişim diyelim, Türkçe kullanmayalım. Kesis, kesişim tespit diyelim. Kesişim tespit e, dedikten sonra e, açıyoruz e, projemizi ve burada yeni bir proje oluşturuyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum. İsmi de main nokta py olsun. Ardından hemen import deyip e, pygame kütüphanesini burada import ederek başlıyorum ve pygame için yazmam gereken standart komutları yazıyorum. Ekran için biliyorsunuz artık pygame nokta display nokta init, pardon init diyorum, set mode diyorum. Ee, buna da sekiz yüze altı yüz veriyorum. Tabi dikkatli seyircilerimizin gözünden kaçmamıştır. Ben bir şeyi unuttum. Nedir? O da pygame'i init etmeyi unuttum. Pygame nokta init diyorum ve ardından devam ediyorum. Devam et eşittir true diyorum. Ardından while devam et devam et doğru iken dedikten sonra olaylar eşittir pygame nokta event nokta get diyorum. Sistemde gerçekleşen olayları bu şekilde çekiyorum. Ardından for olay in olaylar if olay nokta type eşittir pygame nokta quit ise devam eti eşittir false yap diyerek burayı noktalıyorum. Bu ne işe yarayacak? Arkadaşlar, bunun işe yarayacağı şey şu. Ekrana bir pencere getirecek. Ekrana getirdiği pencere biz kapat butonunu tıklamadığımız müddetçe ekranda kalacak. Tabi uygulamamızın çalışması için bir de ne yapıyoruz? Add configuration deyip buradan artı butonunu tıklayıp Python'u tıklayıp script path olarak çalıştırılacak dosyanın adını derleyiciye, yorumlayıcıya bildirmemiz gerekiyor. Interpreter'ımız, interpreter'ımız artık main dosyasını çalıştıracak. Yorumlayıcımız main dosyasını çalıştırmak üzere yapılandırıldı. Artık bunu tıkladığımda ekranımıza bir pencere gelecek ve bu pencere ben çarpı butonuna tıklamadığım anda, yani tıklamadığım sürece ekranda kalacak. Bu bu şekilde. Ee, bu Pygame'in standart komut yapısı buydu, bu kadardı. Şimdi biz e, daha önce sınıf tanımlamaktan da bahsetmiştik. Bir basit bir sınıf tanımlayalım. Bunun adı da kare olsun. Kare sınıfını tanımlayalım. Ee, ve buraya diyelim ki init define init constructor, yani oluşturucu fonksiyonu burada tanımlıyorsunuz, tanımlıyoruz biliyorsunuz. Self nokta x eşittir, hatta x'ini y'sini de şuraya verelim. X virgül y diyelim. Parametre olarak bunları alsın. Self nokta x eşittir x olsun. Self nokta self nokta y eşittir de y olsun diyelim. Ardından buraya da bir de bir değişken daha alsın. Bir de renk değişkeni alsın. Buraya da self nokta renk eşittir renk diyelim. Bu farklı renklerde ekranın herhangi bir noktasında kare oluşturmaya yarayacak bir sınıf olacak. Bunun bir update komutu olsun. Ee, define update update komutunu şu şekilde tanımlayalım. Pygame nokta şuraya ekranı da parametre olarak alsın. E K R diyelim. Heh. Pygame nokta draw nokta rectangle diyelim. Nereye çizecek? Ekrana çizecek. Rengi ne olacak? Self nokta renk olacak. Buraya da bir rectangle girmem gerekiyor. Rectangle'da nasıl giriyorum? Parantez içerisinde self nokta x'e self nokta y kare olduğu için kare olduğu için kenar uzunluklarını da, yani genişlik yüksekliğini de elliye elli olacak şekilde girelim. Genişliğini sıfır girersek içi dolu bir kare çiziyor. Eğer genişliğini sıfır girmek yerine sıfır girmek yerine e, belli bir sayı girersem onun kenar e, kenarları belli bir kalınlıkta, o verdiğimiz piksel kalınlığında kenarları olan bir kare çiziyor. Ben sıfır olarak kalmasını istiyorum. Yani içi dolu bir kare çizsin istiyorum. Ardından buraya diyorum ki oyuncu bir diye bir oyuncu da oluşturalım. Oyuncu bir adında bir oyuncu oluşturalım. Bu kare fonksiyonuyla oluşturulsun. Ee, X'i sıfır, Y'si sıfır olsun. Rengi de iki yüz elli beş virgül sıfır virgül sıfır olsun şeklinde bunu ayarlıyorum. Ardından buraya Oyuncu bir nokta update komutunu veriyorum. Ekran olarak da ekranımı buraya veriyorum. Ardından da pygame nokta display nokta update komutuyla ekranımı güncelliyorum. Bu ekranda bir kare oluşmasına yol açacak. Şunu da şöyle arasını açalım. Devam edelim bakalım. Evet, şu anda ekranımızın sol üst köşesinde sıfıra sıfır noktasında bir adet kırmızı karemiz var. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. Eğer birden fazla kare oluşturursam ne olur? Oyuncu iki eşittir kare diyelim. Artık bu sınıftan istediğimiz kadar türetebiliriz. Bunun konumu da iki yüze, pardon yanlış oldu. Bunun konumu da iki yüze üç yüz olsun. Rengi de mavi olsun. iki yüz elli beş virgül, pardon, sıfır virgül sıfır virgül iki yüz elli beş dersek bunu da mavi yapacak. Bunun da çizilmesi için oyuncu iki nokta update komutunu veriyorum. Ekran diyorum. Şimdi çalıştıralım. Artık iki tane karemiz var. Birisi sıfıra sıfır noktasında, biri ise üç yüze iki yüz, iki yüze üç yüz noktasında burada gözüküyor. Şimdi bu iki karenin kesişimlerini hesaplayacağız. Ama bu karelerden birini hareket ettirelim. Hareket ettirelim. Hareketiyle ilgili komutları yazalım. Bu da çok basitçe şöyle yazabiliriz. Define diyelim. Sola. Sola gidince ne olması gerekiyor? Sola, sola gidince x'in azalması gerekiyor. Eksi eşittir bir diyelim. Aynı şekilde define sağ self diyelim ve self nokta x artı eşittir bir diyelim. X'i bir arttıralım. X'i bir arttırınca da sağa gidecek. Self, pardon self diyorum. Def e, yukarı, def yukarı, self nokta y eksi eşittir bir. Y'si azalırsa biliyorsunuz yukarı gitmiş oluyor. Define aşağı self nokta y artı eşittir bir dediğimizde de y'sini arttırmış oluyoruz ve aşağı gitmesini sağlıyoruz. Buraya da hemen oyuncu biri hareketli yapalım. Oyuncu biri hareketli yapalım. Oyuncu biri hareketli yapmak için şuradan hemen if komutlarıyla tuşlara bağlayalım bunu. Bunu nasıl yaptığımızı biliyorsunuz zaten. Pygame nokta key nokta get pressed dedikten sonra ne diyorum buraya? Ee, pygame nokta key left, iki nokta üst üste, eğer sol tuş basılıysa, sol tuşa, sol ok tuşuna basılıysa o zaman oyuncu birimin oyuncu birimin sola gitmesini istiyorum. Bu aynı kodu kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. dört tane olacak şekilde. Ardından hemen şuraya pygame right ise o zaman sağa gidecek tabii ki. Burayı değiştirmem gerekiyor. Eğer pygame up ise, key up ise, yani yukarı tuş basılıysa, yukarı tuş basılıysa yukarı gitmesi gerekiyor. Eğer down tuşu basılıysa, yani aşağı ok tuşu basılıysa, şimdi e, down tuşuna basıldığında da aşağı gitmesini ayarladık. Şimdi çalıştıracak olursak oyuncu birimizin bu şekilde sağa sola gittiğini görüyoruz. Ve bu arkasında iz bırakıyor. Neden iz bırakıyor? Çünkü ekranımızı doldurma ile ilgili herhangi bir komut yazmadık. Dolayısıyla e, ekran her defasında güncellenmiyor. Ekranımızı her defasında fill diyelim. Ve neyle dolduralım? sıfır virgül sıfır virgül sıfır ile dolduralım. Renk olarak bunu alsın. Ve sonuç olarak ne olacak? Her defasında siyahla doldurmuş olacak ekranımızı. Şimdi çalıştıracak olursak, evet, görmüş olduğunuz gibi karemiz hareket ediyor. Mavi ile kesiştiği anda biz istiyoruz ki bize şuradan bildirim versin. Şu bölümden bize bildirim vermesini istiyoruz. O zaman bu durumda Pygame'e ait rectangle objesinin nesnesini e, collide rectangle şeklinde bir fonksiyonu var. O fonksiyondan yararlanacağız. Bundan yararlanabilmek için bunun self nokta rectangle isminde bir e, property'si, özelliği olmasını istiyorum. Bu özelliğe de ne atıyorum? Pygame nokta rectangle self nokta x virgül self nokta y virgül e, buraya da genişlik ve yükseklik değerlerini vermem yeterli olacak. Tabi bu rectangle her defasında güncellenecek değil mi? Güncellenmesi gerekiyor. Ee, bunu da şurada halletmemiz gerekiyor. Update bölümünde. Update bölümünde rectangle'ını güncellememiz gerekiyor ki hareket ettiğinde rectangle'da hareket etsin. Sonuç olarak şimdi bunun bir rectangle'ı var. Şuraya da hemen yazalım o zaman. Diyelim ki if diyelim. Yine if'lerin altına oyuncu bir nokta rectangle collide collide rectangle dediğimde içerisine de oyuncu ikinin rectangle'ını verdiğimde iki rectangle, yani iki dikdörtgen kesiştiği zaman burada print Temas var şeklinde bize uyarı versin. Bu uyarıyı şurada vermesini istiyoruz. Bu şekilde gelecek. Şimdi deneyelim bakalım. Evet, ekranımızı biraz şöyle çekelim. Şu yan tarafı görelim biraz. Evet, şimdi şu ana kadar herhangi bir temas yok. Evet. Görüyorsunuz. Değdirdiğim anda temas var yazıları çıkıyor. Hatta şöyle yapalım. Buraya else diyelim. Print temas temas yok diyelim. Şimdi çalıştıralım. Şu anda görmüş olacağınız üzere burada bir sürü temas yok yazısı var. Kutuya değdiğimde temas vara dönüşüyor. Çektiğimde temas yoka dönüşüyor. Evet, temas var, temas yok, temas var, temas yok. Oyunları üretirken objeler arasında temasın nasıl gerçekleştiğini ve bu temasın nasıl algıladığını Pygame'in görmeye çalıştık. Ee, ilerleyen videolarda bununla ilgili farklı etkinliklerimiz olacak. Ateş ettiğimiz zaman düşmanın vurulması vesaire gibi şeyleri hesaplamaya çalışacağız. Daha güzel etkinliklerimiz olacak. Umarız faydalı bir paylaşım olmuştur. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.